Süleyman Saçan, İstanbul Yozgatlar Federasyonu Başkan Yardımcısıyım ve aynı zamanda kurucularındanım. 20 yıldır bu federasyona hizmet ediyorum. Bugünkü burada bulunmamızın amacı İstanbul Yozgatlar Federasyonu'nda okuyan öğrencileri Yozgat İl Özel İdare'nin kapı dışarı etmesinden dolayı bugün bir toplantı yaptık burada ve yurdumuzu devrediyoruz. Bundan dolayı da Yozgat İl Özel İdare'yi buradan şahsım ve yönetimle birlikte protesto ediyoruz. Bugüne kadar yapmış olduğumuz emekleri hiçe sayan bu il özel idarenin bugünden sonra ne yapacağını merakla bekliyoruz. İnşallah hayırlı bir işlere kullanırlar burasını. Biz çok üzüldük. İnanıyorum ki Yozgat'taki bütün insanlar da bununla ilgili üzülmüşlerdir. Yavrularımızı başka yurtlara göndermek zorunda kaldık. Yani kendi evimizde dahi bunlara bakmak isterdik ama maalesef Yozgat İl Özel İdare'nin almış olduğu bu kararı üstüne basa basa söylüyorum. Gerçekten çok yanlış bir karar olduğunu, belediye meclis üyelerinde parmak kaldıranlar belki şu an bu mecliste de bulunmuyorlar, yoklar. Onların içi rahat mı, vicdanları rahat mı? Ben kamuoyuna bırakıyorum. Ve bundan sonra da inşallah başka bir yerde, başka bir öğrenci yurdu açarak İstanbul Yozgatlar Federasyonu'nun adını burada da duyuracağız. Bundan kimsenin de şüphesi olmasın. Herkese saygılar ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.